<coughs> Spinciler. <clears throat>
Yok zaten o telefon usta. Zaten en başında o telefon muhabbeti.
Evet, selamünaleyküm herkese arkadaşlar.
Kimse yavaşladı.
Cümleten. <laughs> YouTube'da ilk defa canlı yayın yapıyorum biliyor musun? YouTube'da.
Öyle mi? Ama ama YouTube şeydir ya.
Normalde Facebook'ta yapıyordum.
Daha hani böyle
Facebook'tan yapınca para gelmiyor <laughs> biliyor musun? Buradan para geliyor. <laughs> Fatih abi yapıyor musun? <laughs> Fatih abi bizi arıyor şu anda. Balığı, en çok balığı alan Fatih abi değil mi şu anda?
Evet, evet, evet.
Bilmiyorum ne yaptı.
Deseydin ya al, al da ben de senden alayım.
Ay maşallah.
Benim al diyor.
Taşdelen'den gitmiş işte altı buçuk milyona almış bak.
Arkadaşlar şöyle gördüğünüz gibi
Taşdelen'den altı buçuk milyona gitti almış.
spinle.
Duplex mi aldın?
Oo, Fatih abi yapmış ya.
Bilmiyorum dupleks al, almamıştır da.
Duplex'tir Taşdelen'de altı buçuk.
Valla yarın da balık yiyeyim diye.
Evet, sohbetlere bakabiliyoruz mu?
O aldı mı siteden aldı.
Canlı sohbetler.
Normal daireden almaz.
Hayır diyelim.
Erdal bitirdi bizi yani.
Ne yaptınız? Balık aldınız mı?
Bir aldım da bir telefon telefon çalınca bıraktı içinde.
Hani bu mu? Bakayım.
İçinde. Bak. Ya telefonları
Evet, rast gelsin reis demiş. Olta acısı. Kemal Korkut rastgele Erdal demiş. Allah razı olsun. Şöyle bunlar canlı. <laughs> Şimdi bir tane arkadaşımız var biliyor musun? Pandemi döneminde mi paylaşıyorsunuz de-, diye demişti. Ona özel bu yayını yapıyorum. Şöyle gördüğünüz iki, iki yerde de balık var. Abi aldı.
Yorusu iyi iş yaptı ya.
Bakın hangi rapala iş yaptığını görün. Bu arada beğenin arkadaşlar ya.
Yok. Limon.
Şu bak dört kişi beğenmiş daha şimdi yayın açtık. Ayıp vallahi ya.
O zaman yarın senden haber bekliyorum.
Ulu Bey rastgele demiş. Kadir rastgele başkan demiş.
Çünkü ben değerlendirmiyorum, senden gelen değerlendirmiyor. Benim çünkü benim değerlendirmiyorum sen.
Allah razı olsun başkan. Evet, burayı bilen bilen var mı? Yorumlara yazsın. Bakın burayı bilen var mı? Yorumlara bir yazsın mı?
Ben sana sana şey şey
Burayı bilen var mı? Yorumlara yazsın. <coughs> Evet. Maşallah bir K ben beğendim. Bir, bir, ha, bir tane. Evet. Mehmet Sedat bi-, bilmiş bu arada. Mehmet Sedat. Vedat helal olsun bildi. Bugün mü? Ah, reis canlı yayın. Şu anda canlı yayındayız. Normal yayın değil. Canlı yayındayız. Yani bugün alındı yani. Daha alıyorlar hatta. <laughs> Alıyorlar hatta. Evet. Şimdi bak bu, en çok bu abimiz almış bu arada. Rapalısını göstereyim. Bakın arkadaşlar şu rapalayla almış hatta. Siyosun. Bakın rapalıyı da göstereceğim. Bak şu.
Bak şu. Rapalı nasıl, nasıl bir rapalı abi? Siyos kaç gram?
Siyos. Hemen on bir gram.
Bir santim on bir gram.
sekiz santim on bir gram.
Aynen. Aksiyonu da gösterelim arkadaşlar. Hadi şu beğeniyi de arttıralım bu arada. Bakın aksiyon şu. Bakın. Aksiyonu gördün mü? Tatlı su rapalası gibi. Aynen tatlı su rapalası gibi aynen.
Ölü sarım diyoruz.
Diyor ki papur ile avlanmaya başlıyorum. E, avlanmaya planlıyorum yazmış. Tamam mı? Papurla avlanmayı planlıyorum. Başlangıç için ne dersiniz yazmış.
Başlangıç için ya en iyi iş yapacak popurla avlanacaksa Sevicir.
Sevicir mi?
Sevicir her yerde iş yapar.
Evet arkadaşlar. Burası tam olarak neresi? Bilen bilen var mı? Hani yorumlarda göreyim. Bak şimdi bir Altun Aygün demiş ki burası neresi demiş. Kaynarca'da balık durumu ne demiş. Kaynarca'da şu anda kesti arkadaşlar. Biz de buraya geldik. Kemal Korkut sabah ben de işte işe gideceğim. Erdal hadi size rastgele demiş. Hani kim aldı lan?
Erdal şuna bir baksana.
Abi canlı yayındayım YouTube'da. Evet balık almışlar bu arada. <clears throat> Evet arkadaşlar burası Harem Otogarı. Aynen. Başkan ben de haremdeyim yazmış. Doğal gezgini gel. Gel muhabbet <laughs> edelim. Bir tane balık çıktı şimdi şuradan. Şu abimiz e, on bir mi on iki parça mı ne balık aldı bu arada. Arkadaşlar bu Harem Otogarı'nın e, burada bir şey var, iskele var. Düz bir iskele var. Tam Harem Otogarı'nın son tarafı bak. Zaten bak ileride Köfteci Yusuf var, görüyor musunuz? Harem Köfteci Yusuf yazın. Evet, Harem Otogarı zaten burası. Böyle. Ait, ait. Yalnız beğenmemişsiniz ha. Vallahi alındım ha. <laughs> Videoyu beğenmemişsiniz. Canlı yayın yapak dedik size. Dedim belki <laughs> beğeniniz artar. Bilmem ne yapar. Orada dur geliyorum yazmış. Bari beğen öyle gel. Beğen öyle gel kanka. Bak sen beğenmemişsin gördüm. <laughs> Yalnız hava mükemmel arkadaşlar. Dün daha iyi balık yapmış burası. Tabii e, akşam suyu ezanında daha çok balık yapıyor daha doğrusu. Biz biraz geç geldik buraya. E, geç gelince haliyle balığın sonuna gelmiş olduk. Ha, gene biz geldiğimizde üç dört tane çeken oldu. Özellikle şu abi e, üç tane çekti. Biz geldikten sonra. Aynen başkan ya. E, iki gün önce, üç gün önce bile teknedeydim. <coughs> Heh. Teknedeydim. O yüzden sesim birazcık e, soğuk aldım. O yüzden bir şey yapamadık. Ama balıklar yani var yani. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Bak şu abinin bak, bak görüyor musunuz? Bakın balıklar burada. Bu sadece bir kişinin balığı. Şu Fatih abi var. Bakın şöyle gördüğünüz gibi. Fatih abi attı. Balıklar onun. Vallahi şimdi reis balık işi kısmet işi. Hani gece yapar mı yapmaz mı orasını bilemem. Eyvallah. Ee, Okan o kadar da değil. Eyvallah, Allah razı olsun. Teşekkür ederim başkan. Arkadaşlar size rast gelsin. Biz avımıza devam edeceğiz. Ben de birazcık olta sallayayım. Belki benim kısmetimde vardır. Alırsak zaten yarın videoyu açacağız YouTube'a. Yani şunu söylüyorum. Biz hiçbir zaman geçmiş video paylaşmıyoruz. Genelde anlık videolar paylaşıyoruz. Hani kimse demesin Erdal hep eski video paylaşıyor muhabbeti yapmasın sakın. Kesinlikle. Eğer böyle muhabbet yapan olursa da ben görmezsem de siz cevabını verin. Cansınız, seviliyorsunuz. Görüşmek üzere. <coughs>